Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tüm işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bir telefon linki bırakıyorum. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben şimdi her izleyecek kişi için diyorum ki bu videoya, bu fincana niyetlenecek herkes adına gönüllerinden geçirdiği güzellikler gerçekleşsin inşallah diyor. Ve bu şekilde kapatıp niyetleniyorum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Bakalım fincanımızın mesajı neymiş? Sizlere de gösteriyorum hemen. Evet, aksın. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Evet. Şimdi kimisi hiç hoşlanmıyor. Saygı duyuyorum, evet. Ama bir geçmiş, bir fincanda geçmiş mutlaka çıkar. Çünkü zaten bugün olma sebebimiz geçmişte yaşadıklarımızdır. Şimdi yüreğinize oldukça oldu. Özellikle Haziran'da iki kişiyle alakalı ciddi bir sıkıntınızı yüreğinizde böyle hop hop hissedeceksiniz. Sevinçten de olması mümkün ama bu sıkıntılar aslında böyle bir gördüğünüz gibi ayınızda olmuş. Sıkıntılı sürecinizi böyle bir artık önümüzdeki süreçler sizin atmanızı sağlayacak. Fakat göreceklerimi söyleyeceğim. Şimdi şöyle size de göz atayım. Yani genel hatlarıyla baktığım zaman bir uğraşınız var. Bir stabil gidecek bir durumunuz var. Şuradaki kaygı, kargaşa, bir dar boğaz demeyeceğim ama nazarınızın ağırlıklı olduğu bir dönem geçireceksiniz diyor fincan bize. O yüzden de gördüklerimi sırayla tabii ki de söyleyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Kuş var, bir haber alınıyor. Bir yolculuk, bir araba var. Bir arabayla bir yere gidilebilir o haber sonrasında. Ama parasal bir mevzu var arada. E harfinden biriyle beraber karşılıklı konuşmalar var. 4 kişi karşılıklı konuşmalar sonrasında yükünü almış giden biri var. Sırt çantasını almış hane içerisinden biri. Belki de partnerler arasında yükü sırtlanan birisi karşı tarafı da almaya çalışıyor. Böyle bir parayla alakalı taşınalım, taşınmayalım, gidelim, alalım paramızı, gelelim. Karşılıklı konuşmalar, bu sizin sıkıntı yaşattığınız bir döneminiz bu arada. Mücadele var burada. Bu mücadeleyi geçmişte bırakıyorsunuz. Sonrasında alınan kararlarınız var ki çok stabilleştiriyor bu. Yani biraz ferahlamış, biraz rahatlamış, biraz daha ailece böyle bir oh hali olan, Şimdi ne yapıyoruz dediğinizi görüyorum açıkçası. Yeni bir dünyaya başlamak gibi. Yeni bir sayfa açılmış aslında o kaygı, kargaşa, o konuşmaların sonu bir neticeye varıyor. Ve bu netice sizin için yeni bir sayfa demek gibi bir süreciniz. O kadar ferahlamışsınız ki. Şimdi geçmişte tozlu raflara kalkmış bir meşgale demeyeceğim, bir uğraş, bir mücadele o. Meşgale doğru kelime değil. Bayağı sizi uğraştırıyor ama sizin böyle bir mücadele, bir savaş içerisindesiniz orada. Sonranız çok ferah. Önceleri bir bilinmezliğe mi gidiyoruz demişsiniz ama net bir şekilde o kadar ferah gelmiş ki bir kadın var orada. Uyanık da bir kadın. Bu kadın biraz zeki, hatta biraz tehlikeli zekilerden. Biraz sizin adınıza hani aslında sizi manipüle eder ya, böyle siz inanırsınız gerçekten hatalı olduğunuza. Yani öyle bir konuşur ki gerçekten vicdanen aa evet ya çok haklı, bak ben galiba böyle yapıyorum diye kendinizi sorgularsınız ya. Öylesi bir uyanıklık bu. Yani kendi yapamadıklarını bile size çok net bir şekilde yansıtıp sizin kafanızı karıştırmaya çalışan tehlikeli bir kadın. Yakınlarınızda duruyor, aman dikkat diye uyarıyor falda. Böylesi bir kadın etkisi altında kalmışlık mümkün. Ya da o kadın sizi hayatınızdaki birçok evrede etkilemiş de olabilir. Tatravalinizi görüyor musunuz? Bugününüzde baktığım zaman bir tatravalli de var. Bir tarafa bir şeyleri, bir tarafa bir şeyleri koymuşsunuz. Bunu dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki de bir tarafta eş, bir tarafta siz de olabilirsiniz. Ama dengeli giden bir şeyler var burada. Bu iyi bir şey. Ben bunu çok hani net partner olarak değerlendiriyorum ama belki de şimdi tabii ki de kolektife de baktığım için belki siz diyorsunuz ki ben önce işimi halletmem lazım. Öbür tarafta belki de iş aşkımı, hani bir şekilde bir yerleri dengede tutmaya çalışıyorsunuz da olabilir tabii ki de. Ben partnerlerin bu durumu beraber sırtladığını görüyorum. Çünkü sanki özellikle çok kısa bir süreç içerisinde gördüğüm için şu olabilir diye değerlendiriyorum. Ne diye değerlendiriyorum biliyor musunuz? O bir imza, belge, yani karşılıklı konuşup sizin hayatınızı etkili terfi belgesi, yani bu imza o. Belki de tayin belgesi ama çok ani gelişip şöyle kısa hızlandırılmış kursa girip de başarı sertifikasını almak gibi değerlendirin. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde, Nisan ayı içerisinde görüyorum özellikle bu durumu ben. Bir şey oluyor. Onun hemen sonrasında o belgeyle alakalı temiz de bir şey. Sonrasında hatta sizi ne diyelim, sizin vesilenizle oluyor anladığım kadarıyla. Çünkü sizden küçük kalan ve size hayranlıkla bakan bir partner haline dönüşüyor partneriniz.
Bu belge sonrasında işte nazar geliyor devreye. Evet. Yani o belge sizin hayatınızı, ev alırsınız tapunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Resmi bir belge, sizin adınıza hayırlı bir belge, güzel sonuçlanıyor. Hatta partneriniz hayranlıklarla size bakmakta. Tam da bu noktadan sonra hatta 3 kişi karşılıklı konuşma var. Ailede sevinenleriniz var. Yani emeğinizi vermişsiniz de karşılığını almışsınız. Bunu yaşıyorsunuz. Bunun kutlaması var. Bunun mutluluğu varken bayağı Nisan ayının yarısından sonrasında bir ağırlık, bir böyle bir acabalar mı, bir kafa karışıklığı, bulanıklığı, karar vermekte zorlanma, nazar etkili sizi zorlayan bir süreç görüyorum. Bu kısımda esnemeniz mümkün arkadaşlar. Ben nazarlı fallarda felak, nas ve içimizi ferahlatmaya şifacı olan İnşirah Suresini tavsiye ediyorum. Ben kendim de okurum. O yüzden de bence tavsiye ederim. Bazen deriz ya içimize çok affedersiniz öküz oturdu kalkmıyor, çok darlandım, yani çok sakarım, bardağı tutuyorum fincan kırılıyor falan deriz. El işte sapı elimizde kalır bir şeylerin hani. Çok tahmin edemediğimiz sakarlıklar ya da böyle bir kazalar yaşarız, ev kazaları. Tamamen nazardan olduğuna inanırım. Bu arada bir bardağı kırın, hani eğer çatladıysa kırarak atılır derler ya. O evdeki gerçekten nazar gözünle kalan enerjiyi yok ediyor. A harfi çok baskın bu arada. Hani bu sizin başarınız, 3 kişiyle karşılıklı konuşuyorsunuz, bir ailede kutlama hali var. A kişi siz ya da eşinizin belki de başarısından kaynak. Ama güzel bir kutlama haliniz var. Ama sonra Nisan ayın sonrasında bir böyle Nisan'ın sonuna kadar ki süreç gerçekten belirsiz olacak, iç sıkıntılı olacak, vesveseli olacak, mutsuz olacak. Hani böyle şey yani, Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz ya bana. Yani ben şimdi burada gerçekten içinizi sıkacak, karar veremeyeceksiniz. İçim daralıyor dediğiniz geçici ama bir ay sürecek bir süreciniz var. Yani Nisan'ın sonunda bu durumu atlatacaksınız çok şükür. Dediğim gibi önlem alın, sirkeli suyla ev silmek. Tütsü mü yakarsınız inancınıza göre neyse sizin için uygun olan o enerjiyi yok edin derim. Sonrasında açılıyor çünkü. Kalıcı bir şey değil o. Aile kutlamalarının resmen yükünüzün ağır gelmesi, A harfi çok baskın görünüyor. Ya partnerinizde var ya sizde belki de, ya da işte hani bu süreçte önemli biri sizin hayatınızda. A çok baskın. Nisan bittikten sonra şöyle Mayıs gibi arkadaşlar bir yola gitmek istiyorsunuz. Diyeceksiniz ki süreçle alakalı nasıl bir yol olabilir? Yani orada ben melodi görüyorum. Yani bir mutlu olunuyor. O yolculuk size iyi gelecek. Oraya gidildiğinde bir para gibi bir malla alakalı bir şey netleştirebilirsiniz. Gittiğinizde hiç beklemediğiniz, hani şeydir, küçükken anneannelere babaannelere gidilir de bayram ziyaretlerinde, bayram bile değil yaz tatillerinde, hani böyle dönerken cebe para sıkıştırılır ya, mutlu olursun çocuk olduğun için, o çok param oldu diye. Onun gibi değerlendir. O yola gidiyorsunuz, parayla alakalı bir mevzu gündeme geliyor ve çok seviniyorsunuz. Orada bir melodi işareti var. Ben sizin orada mutlu olduğunuzu görüyorum arkadaşlar.
Dolayısıyla Mayıs başı gibi, Mayıs ayı gibi gördüğüm bir yolculuğunuz var. Gitmek size parasal anlamda güzel haberler almak, belki güzel bir para fikir verecek yeni bir iş girişme fikri. Aa, şu işler çok para kazandırıyormuş diyeceksiniz. Bilmiyorum, orada bir kutlama, bir güzel bir haber ve güzel bir fikirle diyelim. Geri dönüyorsunuz. Mayıs'ta bir yolculuğunuzu görüyorum. Şimdi partnerleri çift görüyorum. Sadece birisi çok inatçı olarak çıkmış. Çok dediğim dedik. Aslında bu karşı tarafı çok yoruyor ya. Yani baktığım zaman ayrı bir çift yok burada. Tek beden, tek yürek, birbirleriyle ilgili bağlı bir çift şeklinde görünüyorsunuz zaten aslında. Ama ve lakin partnerlerden bir tanesi böyle ısrarla inat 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 diyen biri. O da diğer tarafı biraz yani üzmüş değil, yormuş gibi. Güzel haberleriniz var. Haziran ayınız bahar bahçe. <laughs> Böyle kuşlar, böcekler falan dersin ya, böyle mutlu bir şey anlatmak için. Tam olarak öyle. Arda arda alacağınız kısmetleriniz dizilmiş. Çok da güzel bir kuş var, bir haber de var. O haber sonrasında güzel bir kalabalığın bir araya kulaktan kulağa oynar gibi dizilmiş insanların birbirlerinin kulaklarına bir şeyler fısıldadığını görüyorum. Bu şey, aa bak şurada müdür olmuş, bak bak sen müdür mü olmuş, ne müdür mü oluyor gibi birbirlerinin kulağına sizle alakalı ama güzel gelişmeye dair bir haber yayılımı var. Birileri sizi konuşacak diye biliyorum dolayısıyla. Bakalım tabağımız bize neler söylüyor. Tabak da bize geleceğimizdeki mesela en son Haziran ayı diyorum. Bu arada pardon bölüyorum ama hem bu esnada fincandaki aksın, sizin de zamanınızı boşa almış olmayayım, bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben fala bakarken Buket Hanım Mart diyordunuz, şimdi de Haziran diyorsunuz diyorlar. Şimdi falın bir 2 aylık, 3 aylık, 2 haftalık, 1 haftalık, 5 aylık gibi bir zamanlama mesajı olduğu için ben Haziran'da bakarsam da muhtemelen Eylül diye olabilirim. Eylül'de bakarsam Aralık olabilir. Ocak'ta bakarsam Mart olabilir. Yani çünkü ben her gün fal baktığım için süreci ve zamanlama tarihlerini buradan veriyorum. Yani ben bu fincana rehberlik ediyorum ve her fincanın zamansal mesajları vardır. Ben de tarihleri o mesajlar doğrultusunda veriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi hazır aktı hepsi. Gayet de netler. Gösteriyorum şimdi sizlere de. Bir şurada büyümüş bir insan halini görüyor. Hatta böyle ağza ağza da iç tarafından görüyorum. Bir boğa gibi o. Yani parasal sorunu olan bir insan var. Önünde elinde baltasıyla beraber o sorunu baltalamaya çalışan bir durum yaşanıyor.
Ve biriyle dudak dudağa haliniz var. Şimdi maddi bir ne diyelim ona, bir işe girişmek, bir yatırım yapmak isteyeceksiniz ama bunu baltalamak isteyen birileri var gibi duruyor. Ama siz bunu partnerinizle zaten sağlamasını yapa yapa gidiyorsunuz. Boğa gibi görüyorum. Hani bir borç, bir para yatırımı, bir belki de bir ev almak, bir mal almak. Haziran ayınızda gündeminizde bu olacak bir kere. İşten gelecek şu parayı ben şuraya yatırayım ya da bu evi satayım da şu işe yatırayım diyeceksiniz. Toplu bir para gitme gelme durumları var. Ev satıp işe girmek ya da işteki parayla biriktirip ev almak gibi bir durumları, mal karşılığı, para karşılığı bir mal durumu söz konusu ama bunu partnerinizle karşılıklı yapıyor olacaksınız. Hanenizin içinde sanki hak edilen bir paranız varsa da çok dallanmış, budaklanmış. Hani bu yola gidiyorsunuz, parayla alakalı bir haber alıyorsunuz, çok mutlu oluyorsunuz dedim ya. Belki de gittiğiniz yolda bir miras durumunun olduğunu öğreneceksiniz ama miraslık durumlarınız varsa kesinlikle Temmuz-Ağustos aylarında hele hele daha çok böyle şey olduğunu görüyorum. Daha gündeme gelecek, daha birbirleriyle konuşulacak, daha iç içe ne yapsak ne etsekler var, bir kalabalık var. Aile tarafında bekar olan arkadaşlarım net evlilik derim, net. Öyle bir güzel düğün kalabalığı var ki ya da hanede belki de kuzen evleniyor, kardeş evleniyor, bilmiyorum. Bu hanede mirasla alakalı dava eş zamanlı olarak bir kalabalık da söz konusu. Bu kalabalık temiz, kutlama kalabalığı, düğün kalabalığı, nişan kalabalığı gibi düşünün bunu. Yani birden fazla insanın aile toplantısı yapıyor derim ya bazı görülerimde. Bu ondan da fazla kalabalık, bir kutlama kalabalığı, düğün, nişan, dernek, isteme, söz neyse bu. Yani inşallah şu süreçler izin verir de herkesin hayatında düğünler ertelendi, askıya alındı, yazık, hani herkesin yarası farklı tabii. Ama ben burada Ağustos'ta bir düğünlü, dernekli, kutlamalı bir şeyler görüyorum. Ve bunu çok insanlı görüyorum. Ve aile içerisinde olduğu için düğün yakında diyebilirim. Bir cemiyete katılacaksınız diyebilirim. Ailede önce bir maddiyatla alakalı eş zamanlı gidecek, hemen hemen Ağustos ayları gibi duruyor. Aşk tarafını ben temiz görüyorum. Var olan ilişkinizde ailece dediğim gibi belki de evlisinizdir ama bir cemiyete katılacak ve bu cemiyet yakınınızda olur, kardeşinizin olur, abinizin olur, bilemem arkadaşlar ama hane içerisinde bir kalabalığınız ve temiz bir kalabalığınız var. Yani gayet kısmetli bir dönem aslında sizler için. Görebildiklerimi aktarmaya çalıştığım, ben fincana rehberlik etmeye çalıştığım takdiri sizlerin dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Peki Buket Hanım, biz size ulaşmak istiyoruz. Nasıl olacak diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım bir telefon linki var. WhatsApp linki arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda direkt benimle WhatsApp'tan, telefondan iletişim sağlamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun.
Her video sonrasında kendi duygu düşüncelerime yer veriyorum. Falımı bitiriyorum ve sizlerle sohbet ediyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Buraları da dinlediğinizi çok iyi biliyorum. Hani Buket Hanım çok pozitifsiniz, iyi ki varsınız diyen arkadaşlarım. Gerçekten iyi ki varsınız. Evet, bir emek veriyorum ama karşılığını sizlerden bu şekilde alıyorum. Gerçekten her birinize teşekkür etmek isterim. Bu anlamda süreç itibariyle zor ve yorucu, psikolojik olarak da yoruluyoruz. Yani bana insanlar sanki benim burada bir yani benim kendimi ifade edebildiğim bir alanda yaratıyorum. İnsanların benim hakkımda fikirleri edinsin istiyorum. Dolayısıyla bu kısma yer veriyorum ben her videomda. Mesela bana şey diyorlar, baksana şuna ya, şuna bak bir hele falan. Yani ben böyle biri değilim. Benimle böyle konuşan insanları da hayatına barındırmıyorum. Peki ben hangi hizmete dair sana bunu yapmalıyım diyesim geliyor. Dolayısıyla diyorum ki insanların evde durmaktan herhalde böyle psikolojileri bozuldu diyorum yani. Dolayısıyla süreç bize dedi ki sağlık çok önemli, sağlığın yerindeyse su yolunu bulacak dedi. Derdin, tasan neyse, ekonomik şartların, ayrılığın, mirasın, oyun buyun neyse derdin, neyle sınanıyorsan aslında sağlığın yerindeyse bunlar var. Sağlığın yoksa bir anlamı yok dedirttirdi bizlere. Ama evde durmaktan da 7'den 70'e sıkıldık da haklıyız. Ama öte yandan psikolojilerde etkilenmeye başlamış gördüğüm üzere ya da bana gelen yansıyanlardan dolayı böyle hisseder oldum. O yüzden diyorum ki sağlığınıza dikkat edin. Ama psikolojik sağlığınızı da koruyun arkadaşlar. Gerçekten bunların geçecek olduğuna inanmak istiyorum. Ben de sizler gibi çok dua edenlerdenim bu anlamda. Yani bunu ben hep derim ki hani bizim bugünümüzde sınav var, dün de vardı, yarın var, başka bir konudan dolayı sınanacağız. Herhalde bugünümüzün sınavı da bu dönemdir diyorum. Dolayısıyla siz de sınavlarınız olmaya devam edeceği için de diyorum ki bir insan hayatında gardını hep yüksek tutmalı. Yani umudunu. Arkadaşlar bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. O yüzden gardımızı yani umudumuzu hep yüksek tutmalıyız. Bu da benden size arkadaş dostane tavsiye. Kardeş tavsiyesi, abla tavsiyesi, buna kim ne diyorsa. Çok güzel izleyicilerim var. Biliyorum, gönlünüze sağlık. Gerçekten çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız tekrardan. Bedduanın enerjisinden de korkarım. Döner dolaşır sevdiğime çıkar diye. Karşımızdaki insan bizi üzünce insani bir duygu. Biz de istiyoruz ki o da bizim kadar üzülsün, ne hissettiğimizi anlasın. İşte bu noktada Allah'a, ilahi adalete teslim etmek en doğrusu. Yani kalbinde biriktirdiğin güzellikler senin olsun. Allah kalbine göre versin. Yüreğinde neler besliyorsan karşılığını al derim ben bir insana. İlk gün itibariyle de slogan gibi oldu. Hep derim. Yani hep de diyeceğim fal hayatım boyunca da. Dolayısıyla istiyorum ki siz de gönlünüze yani gerçekten besleyip büyüttüğünüz tüm güzelliklerin karşılığını alın inşallah diyorum. Videomun sonuna geldim.
Sağlığınıza dikkat edin, psikolojik sağlığınızla beraber. Sınavlarınızda lütfen gardınızı yani umudunuzu mutlaka lütfen yüksek tutun. Bu süreçler geçecek. Ve Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. Bunlar benim sizler adına temennilerim. Videomun sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.